Hak dostlarından Süfyan-ı Sevri Hazretleri buyurmuşlardır ki, kişinin dindarlığı ekmeğinin helalliği nispetindedir. Yani senin lokmaların ne kadar helalse senin dindarlığın da o ölçüdedir. Eğer sen rızkını haramdan temin eden birisiysen ve konu dinden açıldığında kendi dindarlığını da beğeniyorsan, o zaman Süfyan Sevri Hazretlerinin bu sözü senin kulağına küpe olsun. Ayrıca Zünnun Mısri Hazretleri buyurur ki, haram yemek kalbi karartır, hasta eder. Kalbin kararmasının dört alameti vardır. İbadetin tadını duymaz, Allah korkusu hatırına gelmez, gördüklerinden ibret almaz, okuduklarını, öğrendiklerini anlamaz, kavrayamaz. O halde sen ibadetin tadını duymak istiyorsan, Allahü Teala'nın korkusunu hatırlayabilmek istiyorsan, gördüklerinden ibret almak istiyorsan, lokmalarını helal eylemen gerekir.